Evet arkadaşlar, Çin'den e, kamplarda kullanmak için e, disko ışığı, lazerli disko ışığı sipariş ettim. Bugün geldi. Yaklaşık e, on on bir gün zarfı içinde geldi. Ben de açmadım daha. Şimdi bakalım, açıp deneyelim. Vergiler dahil iki yüz on üç lira gibi bir fiyatı var. AliExpress'ten sipariş verdim. İnternette kolaylıkla bulabilirsiniz. Boyutu yazıyor burada. yüz altı doksan altı doksan Made in Çin. Böyle bir kutusu var. İçinde ne var? Bir tane bu aparatı monte etmek için iki tane vida var. Bu plastik. Bir tane e, U S B girişli, bir de beş volt adaptör, yani cihaza bağlamak için bir kablo var. Cihaz bu. Burada mod tuşu var. Kumandası için bir infrared alıcı var. Arkada bir tane fanı var. Mikrofonu var. Bu aynı zamanda sese duyarlı bir cihaz. Yani sesin ritmine göre, e, ışıkları değiştirebiliyor. Bu beş volt girişi. Burada açma kapama. Bu şekilde bağlıyoruz. Bunu da bir tane herhangi bir kaynağa bağladık mı yeter. Ne olabilir? E, power bank olabilir. Ya da arabanın çakmaklığı bile olabilir. Yeter ki beş volt gerilim versin. Cihaz böyle. Bunu şu yan tarafa monte edip şu vidalarla bunu da herhangi bir yere çakabiliyoruz. Atıyorum mesela kamptasınız, ağaca falan çakıp bunu ya da bağlayıp şu şekilde, e, açısını ayarlayabiliriz. Ne var? Bir tane kullanım kılavuzu gibi bir şey var.
Ee, işte beş volt bir amper iki amper aralığında çalışır diyor. Power supply'nin girişi yüz volt iki yüz kırk volt arası. Ondan sonra yani şöyle e, şu ucu çıkışı olan herhangi bir e, şarj cihazıyla yani adaptörle de çalıştırabilirsiniz. Ee, yine kumandada kontroller yazıyor. Bu şekilde bir alet. Ben bunu kamplarda kullanmak için aldım. Daha önceki videolarda da bir tane Xtreme üç almıştım. Bir tane kumandası var. On off, motor stop, store, otomatik bir iki üç. Ne var? Burada yalnız hmm, nasıl açacağız bunu? Açamadık. Şimdi böyle çekince gelmiyor. Şöyle şunu şöyle itmem lazım sanırım. Deniyoruz. Evet öyle. Ama pilimiz yok. Maalesef. Bunda neden iki tane pil girişi var onu anlamış değilim şu anlık. Neden iki tane pil girişi var? altı voltta mı çalışıyor diye düşünüyorum ama kumandayı deneyemeyeceğiz. Şunu denemek istiyorum hemen. Ben bir tane powerbank ayarlamıştım. Deneyelim. Şu an kapalı. Şu an açık. Evet. Şu an normal modda çalışması bu. Tabii bu mikrofon özelliği var. Ee, sesi duyarlı. E, kumandayı deneyemiyorum şu an. Kumandanın pili olmadığı için. Ama Görüntü güzel şu anlık. Çalışıyor yani. Şurada bir fan sesi var. Çok minik, rahatsız edecek şekilde değil. Tabi bu ışığa direkt bakmamak lazım. Çok zararlı. Gayet de güzel çalışıyor. Bunun yaklaşık bir beş altı metre mesafesi var. Yani beş altı metrelik bir yükseklikten takıp e, kullanabilirsiniz. Hatta şöyle koridora çıkartayım. Evet, bura benim evimin koridoru. Ve yaklaşık koridorun gittiği uç nokta e, bir on metre var. Evet. Tabii ki on metre var rahat. Görüntü bu arkadaşlar.